Evet sevgili izleyiciler, Al-i İmran suresi yirmi beşinci bölümle devam ediyoruz. on üçüncü ayetin tefsiri. Tefsir kaynaklarında bu ayette geçen iki gruptan maksadın Bedir Savaşı'nda karşı karşıya gelen Müslümanlarla Mekke müşrikleri olduğu belirtilir. Hatta bazı müfessirlerin bu yorum üzerinde görüş birliği içinde olduklarını yazmaktadır. Bununla birlikte müfessirler karşı tarafı kendilerinin iki katı olarak görenlerin gerek Müslüman gerekse müşrik tarafı olabileceği yönünde izahlar yapmışlardır. Yine iki kattan maksadın ne olduğu hususunda farklı açıklamalar yapılmıştır. Öte yandan onları görüyorlardı anlamına gelen yeravnehum cümlesinin onları görüyordunuz demek olan terev, teravnehum şeklindeki okunuşunu dikkate alan müfessirler burada hitap edilenlerin müşrikler veya müşriklerle birlikte Yahudiler olabileceğini belirtmişlerdir. Bu husustaki bilgilerin ve tartışmaların Bedir Savaşı hakkında daha geniş tasvirler içeren Enfal suresindeki ayetlerle bağlantısı bulunduğundan bu konunun Enfal suresinin ilgili ayetleriyle birlikte değerlendirilmesi gerekir. Enfal suresi beş, on iki, kırk bir, kırk dört. Burada şu kadarını belirtmekte yarar görüyoruz. Müfessirler bu ayette gören tarafın müşrikler, görülen tarafın müminler olduğu, yani müşriklerin müminleri olduklarının iki katı veya kendi sayılarının iki misli gördükleri yorumunu daha kuvvetli bulmakta. Ve Enfal suresinin kırk dördüncü ayetindeki az gösterme ifadesini de savaşın aşamalarına göre açıklayıp iki ayet arasında çelişki bulunmadığına dikkat çekmektedirler. Bunu, buna karşılık ayette işaret edilen olayın Bakara suresinde anlatılan Talut ve Calut olayı olduğu da ileri sürülmüştür. Fakat bu görüş fakat bu görüşün sahibi olan Süleyman Ateş bu hususta yeterli ve ikna edici açıklama getirememektedir, getirmemekte. Kanaatini sırf görenleri müminler ve görülenleri kafirler şeklinde anlayan bazı müfessirlerin bu yorumuna yönelttiği bir eleştiriye dayandırmaktadır. Bu tutumun ise kendisinin yeravnehum cümlesi ve bunun teravnehum şeklindeki okunuşu hakkında yaptığı açıklamalarla bağdaşmadığı görülmektedir. Ayeti kerimede bu olayda insanlar için bir ayet, delil, mucize bulunduğu vurgulanmış ve sonunda bundan ibret alınması ve dersler çıkarılması gerektiği belirtilmiştir. Müfessirler bu ifadeyle dikkatlerin hangi kusurlara çekilmek istendiği hakkında değişik izahlar yapmışlardır. Bu açıklamaların başlıcaları şunlardır. A.
Maddi şartlar tamamen müşriklerin lehine olduğu halde Müslümanların galip gelmesi bir mucizedir ve imanın verdiği moral gücün her şeyin üstünde olduğunu göstermektedir. Gerçekten Bedir Savaşı'nda Müslümanların savaşı sayısı üç yüzün biraz üzerinde olmasına karşılık müşriklerin sayısı bine yakın idi. İki ordunun sahip olduğu binek, zırh, silah ve benzeri imkanlar açısından da Müslümanlar aleyhine olmak üzere büyük fark vardı. Müslümanlar savaş kastıyla yola çıkmadıklarından harp için psikolojik olarak da hazır değillerdi. Müşrik ordusu ise savaşmak üzere toplanmıştı. Enfal suresi beş ve kırk iki. Yine Müslümanlar iman ekseni etrafında bulunmuş olmakla birlikte gelenekleri ve toplumsal telakkileri bakımından farklılıklar taşıyan bu kompozisyon içinde ilk defa savaşa giriyorlardı. Müşriklerin ise insan unsuru bakımından bulundukları durumda edinilmiş savaş tecrübeleri vardı. B. Hazreti Peygamber'in Enfal suresinin yedinci ayetiyle Allah'ın zafer vaat ettiğini hatırlatıp daha savaş başlamadan önce bu savaşta müşriklerden kimlerin öldürüleceğini haber vermiş olması ve bu haberlerin aynen gerçekleşmesi büyük bir mucizedir. Bu da Allah'ın ve Resulünün bildirdiklerinden asla kuşku duyulmaması gerektiğini ortaya koymaktadır. C. İman ve küfür mücadelesinde sayısal değerlere aldanmamak gerekir. Nitekim bu ayette ve konuyla ilgili başka ayetlerde Allah dilediğinde karşı tarafı farklı algılamayı sağlama, meleklerle müminlere destek gönderme gibi yollarla kendisine bel bağlanan sayısal dengelerin ahiret alt üst edilebileceğine dikkat çekmektedir. Allah'ın dilediğini yardımıyla desteklemesi daima maddi destek vermesi olarak anlaşılmamalıdır. Yeterli sayının ve silah gücünün teminat, teminiyle diğer maddi hazırlıklar sebeplere sarılma çerçevesinde kullar için bir görev olmakla beraber zafer ve başarının doğrudan doğruya bunlara bağlanmaması, yardımın Allah'tan geldiği inancının daima zinde tutulması gerekir. Zira müminler için en büyük yardım ve destek kaynağı dünya hayatındaki sonuç ne olursa olsun Yüce Allah tarafından ahirette zafer ve mutlulukların kendileri için vaat edilmiş olmasıdır ki gerçek muzafferiyet ve başarı da buna ulaşabilmektedir. Çünkü kalıcı olan ahiret hayatıdır. Evet sevgili izleyiciler, yirmi beşinci bölümümüzü tamamladık. yirmi altıncı bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.